Merhabalar, ben Ankara Atatürk Sanatoryum Eğitim Araştırma Hastanesi'nden ortopedi uzmanı Operatör Doktor Fırat Emin Özdemir. Bugün sizlerle kar ve buzda düşmeyi konuşacağız. Malum kış ayları yakın. Öncelikle düşme nedir? Düşme herhangi bir sebeple kişinin dengesinin bozulup yere kapaklanması, sendelemesi, bazen tamamen yere düşme, bazen de düşe yazma, neredeyse düşme şeklinde özetlenebilir. Risk faktörleri nelerdir? Öncelikle çevreye bağlı, sonra da kişiye bağlı risk faktörleri düşmenin risk faktörleri olarak özetlenebilir iki ana başlık altında. Çevreye bağlı faktörler, örneğin zeminin eğimli olması, zeminin kaygan olması. Kaygan olması derken zemine bir şey dökülmüş olması, zeminin buzlu olması ki bizim bugün konuşacağımız şey buzlanmalarda, karlı havalarda nasıl yürümeliyiz bunu konuşacağız. Kişiye bağlı faktörlerdense kişinin herhangi bir denge problemi olması, nöromüsküler bir hastalığının olması, örneğin Parkinson, Alzheimer, kişinin yaşlı olması ki bu antigravite kaslarının çalışmasında bir problem yaratmaktadır. Nöromüsküler hastalıklar doğuştan olabileceği gibi sonradan edinilmiş de olabilir. Aynı zamanda yaşlılık tek başına düşme için bir risk faktörü olup antigravite kaslarının iyi çalışmamasına bağlı olarak ve santral sinir sistemi ile periferik sinir sistemi arasındaki iletişimin kısıtlı veya tamamen kopması sonucunda da düşmeye bağlı risk faktörü oluşturabilir. Dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Örneğin kar yağdı, ortalık yerler buz oldu. Öncelikle ayakkabı seçimi. Yani her şeyden daha önemlisi. Nasıl ki kışın kış lastiği taktırıyoruz araçlarımıza, ayakkabıyı da bizim kış lastiğimiz olarak düşünebilirsiniz. Nasıl bir ayakkabı seçeceğiz? Öncelikle ayakkabı çok ağır olmayacak. Ayakkabı çok ağır olursa ayak onun dengesini sağlamak için ekstra efor sarf edecektir. Bu nedenle biz ağır ayakkabı istemiyoruz. Ayakkabı tercihen hafif olup tabanı kaygan olmayacak, tabanı dişli olacak. Kış lastiklerinde de görmüşsünüzdür. İyi lastik seçiminde tabanın, lastiğin dişli olması, lastikten çıkıntılar çıkması, lastiğin pürüzlü yüzeye sahip olması, dolayısıyla lastiğin sürtünme katsayısının fazla olması istenir. Ayakkabıda da bu böyledir. Ayakkabıda kalın taban, kaygan olmayan taban, pürüzlü yüzey sürtünme katsayısını artırarak bize yardımcı olacaktır. Onun dışında nasıl kıyafet seçmeliyiz? Kıyafet seçerken bizi çok fazla hareketlerimizi kısıtlamayacak kıyafetler seçmeliyiz. Kot mu giyiyoruz? Kotu likralı kumaştan seçmeliyiz ki alt ekstremitemizin, bacaklarımızın, dizlerimizin, kalçamızın hareketine uyum sağlayabilen kıyafetler olmalıdır. Bu nedenle sert kıyafet, dar kıyafet, hareketimizi kısıtlayacak kıyafet olmamalıdır. Nasıl yürüyeceğiz? Yürürken öncelikle ellerimiz cebimizde olmayacak. Neden? Çünkü herhangi bir denge kaybında şu pozisyonda ellerimiz bizim dengemizi sağlayan organlarımızdır. Eğer ellerimizi cebimize koyar da yürürsek Buzda kaydığımız anda dengemizi sağlamak için herhangi bir ekstremitemiz görev yapamayacaktır. O yüzden eller dışarıda olacak ve ellerimizde üşüyorsak eldiven giyeceğiz. Ellerimiz üşüyor diye cebimize koymayacağız. Bu düşme açısından, düşmede özellikle yaralanma açısından büyük bir risk faktörü oluşturmaktadır. Denge nasıl sağlanır? Bunu konuşmuştuk. Mümkünse eğimli zeminlerden kaçınacağız. Eğimli ve yana yatık zeminlerden kaçınacağız. Tercihen düz yüzeylerden yürümeye çalışacağız ve yürüdüğümüz yüzeylerin sürtünme katsayısının fazla olmasını istemekteyiz. Yani pürüzsüz bir mermer yüzeydense asfalttan daha pürtüklü bir zeminden yürüyeceğiz. Onun dışında dikkat etmemiz gerekenler gözlük. Güneş gözlüğü kullanıyorsak güneş gözlüğümüzün etrafı çok karartmamasına dikkat edeceğiz. Çünkü yürürken buzlu zeminlere bakmamız gerekecek. Neresi buz tutmuş, neresi buz tutmamış onu iyi gözlemlememiz gerekiyor ki riski baştan ortadan kaldıralım. Etrafı çok fazla karartan gözlüklerden uzak duracağız. Şapka. Şapkamızı taktığımızda şapka bizim görüşümüzü engellemeyecek bir şapka olmalı. Çünkü etrafla tam bir uyum halinde, tam bir iletişim halinde olmalıyız. Şapka bizim görüşümüzü engellerse buzlu yüzeyleri göremez ve kayıp düşmemiz işten bile olmayacaktır. Denge problemi olanlar, daha yaşlı büyüklerimiz için de yardımcı ekipmanlardan baston, kaydırmayacak destekler kullanılabilir.